Bu oyunda gerçekten seviyeler çok farklı. Yılın son kartını geride bıraktık ve UFC 310 birçok açıdan hafızalara kazınacak bir etkinlikti. Hem geleceğe dair umut veren sinyaller hem de endişe uyandıran detaylar gördük. Shavkat Rakhmonov'un zor duruma düştüğünü izledik, neredeyse bitiriliyordu. Alexandre Pantoja'nın neden şampiyon olduğunu tekrardan öğrendik ve bizlere çok farklı bir karakter gösterdi. UFC MMA dünyasının en büyüğü olduğunu tekrardan kanıtladı. Hem de Rizin'de iki defa şampiyonluk yaşamış dövüşçünün bayılmasıyla. Bugünkü konumuz UFC 310'da yaşananlar ve gelecekte yaşanabilecekler. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olmayı ve görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım.
I am humble in victory and defeat. I always have been. And I do not feel like I lost today. My hand might not have got raised, but I came out and I fought a giant. I came out and I fought the boogeyman, and I showed that he's fucking human. I went out there on 3 weeks' notice. I saved this event. I saved this card against the scariest man in the division. And I went out there and I stopped almost everything.
S Sport Plus ekranlarında izlediğimiz UFC 310'un ana kartıydı. Bir de orada yayınlanmayan alt kart karşılaşmaları oluyor. Alt kartta 8 maçlık galibiyet serisi bulunan Movsar Evloev ve Horoz Siklet'in eski şampiyonu Aljamain Sterling'in karşılaşması vardı. İki dövüşçü de elit güreşçilerdi ve karşılaşmanın yerde geçeceği belliydi. İnsanların kafasını karıştıran soru ise kimin baskın geleceğiydi. İlk Aljamain Sterling'in güreşini izledik. İlk roundda Evloev'i kontrol etti, hatta kaldırdı, yere vurdu. Round sonlarına doğru ise üstünlüğü Movsar aldı. İkinci ve üçüncü roundlarda da Movsar Evloev'in güreşi baskın olunca 3 hakem 29-28 puanlayarak karşılaşmayı Evloev'e verdi. Bu maç ile birlikte Movsar Evloev UFC'deki 9. maçını da kazandı dostlarım. Hala bir bitiriş yok. Habib maç sonrasında Movsar'ın kemer maçını hak ettiğini söylese de UFC bir kez daha Movsar'ı dövüştürecektir. En azından Diego Lopes ile ikinci karşılaşma gelebilir. Movsar Evloev Aljamain Sterling maçından sonra alt kartta Vincent Luque'nin ve Dominic Reyes'in bitirişlerini izledik. Sabah saat 6 olunca da UFC 310'un ana maçları başladı. Anakartın ilk karşılaşması Nate Landwehr ve Doo Ho Choi arasında tüy sikletteydi. Choi karşılaşmaya harika başladı. İlk roundda rakibini sarstı. Aparkatları etkili, oldukça keskindi. İkinci roundda da rakibini sarsan, yere alan Choi 3. roundun başlangıcında Nate Landwehr'i tekrar sarstı, yere aldı ve bitirdi. Bir sonraki karşılaşma Bryce Mitchell ve Kron Gracie arasındaydı. Kron Gracie ortaya hiçbir şey koyamadı. İlk iki roundda karşılaşmayı yere çekmeye çalıştı. Üçüncü roundda da yere gitmek isterken Bryce Mitchell dirseğini rakibinin çenesine koydu ve onu yere çekmek isteyen Gracie'yi kendi silahıyla yakaladı, sarstı. Güzel plandı. Üst üste çıkardığı yumruklarla da rakibini nakavt etti. Anakartta olmaması gereken bir maçtı. En azından Kron Gracie olmamalıydı. Gecenin 3. maçı oldukça tartışmalıydı dostlarım. İkinci defa karşı karşıya gelen Ciryl Gane ve Alexander Volkov karşılaşması 3 roundun sonunda hakem kararına gitti. Kazanan Gane oldu. İlk roundda Alexander Volkov'un planını öğrendik. Güreşini devreye soktu. Ciryl Gane'ı yere aldı. Kontrol edemediği Gane ayağa kalktı ve bu kez o yere gitti. Heel hook ve giyotin girişimi dahi vardı. O anları izlerken Jon Jones'un ne kadar büyük bir dövüşçü olduğunu düşündüm. O Ciryl Gane nerede? Volkov maçındaki Ciryl Gane nerede?
İki farklı dövüşçü gibilerdi ki Gane'a birazdan geleceğim. Değinmek istediğim bir şey var. Belki sizler de fark etmişsinizdir. Submission denemelerinden dolayı ilk roundu Ciryl Gane'a verebiliriz. İkinci roundda Alexander Volkov'un döner yumruğu var. İlk 2 dakika boyunca ayakta çok iyiydi. İyi işler çıkardı. Gane da bir süre sonra Alexander Volkov'u yakalamaya başladı. Hatta Volkov'u yere aldı. İkinci round yine yakındı. İkinci roundda kayda değer vuruşlarda Gane'ın 27, Alexander Volkov'un 25 vuruşu var. Fakat ikinci roundun Ciryl Gane'a bir adım daha yakın olmasının sebebi takedown denemeleri ve başarısı. 3 takedown denemesi vardı. Biri başarılıydı. Üçüncü roundda Alexander Volkov takedown denemesiyle Gane'ı yere aldı. Son roundda rakibini tamamen kontrol etti. Son roundda bunu yapmasının sebebi de köşesinin ilk iki roundda beraberlik olduğunu söylemesiydi. Fakat öyle olmadı. İlk round Ciryl Gane'ın da 3. round ise Alexander Volkov'un. Karşılaşmanın kazananını belirleyecek round ikinci roundtu. Hakemlerin ayrıldığı noktada tam burası dostlarım. Bana sorarsanız ben izlediğim an ikinci roundu Ciryl Gane'a vermiştim. Doğru, Volkov'un sert vuruşları vardı ama ne knockdown edebildi ne de rakibini yere alabildi. Kayda değer vuruşlarda da Ciryl Gane önde olan isimdi. Bir de yere gitmişti. Bu karşılaşmanın Volkov tarafına gitmesi gerektiğini düşünenler olsa da Ciryl Gane kazandı dostlarım. Gane eskisi kadar hareketli değil. Özellikle Jon Jones maçının öncesinde parmak uçlarında yakalanması zor olan o adam daha yavaş ve yakalanabiliyor. Önceki karşılaşmalarındaki kilosuna da baktım, hani daha ağır mı çıkıyor karşılaşmalara diye. Kilosu da aynı, ben mi yanlış düşünüyorum yoksa Ciryl Gane artık yakalanabilir bir dövüşçü mü oldu? Siz bunu fark ettiniz mi? Gerçekten yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Gelelim yan ana maça. Shavkat Rakhmonov Ian Garry karşılaşmasına. Shavkat kesinlikle bu karşılaşma ile yenilebilir bir dövüşçü olduğunu herkese kanıtladı. Ben şahsi fikirlerimi söyleyeyim önce. Karşılaşma beklediğim gibi başladı. Analiz videosunda da söylemiştim. Tellerde rakibini kontrol edecek, birkaç takedown denemesi olacak. Hemen yere alamıyor çünkü rakibini. En sonunda da kontrol edecekti. Karşılaşmaya rakibini tellerde kontrol ederek başladı. İşi ilginç kılan kısım Ian Garry'nin dengesi ve esnekliğiydi. Harika savundu. Shavkat sürekli belden yukarısıyla oyun kurmaya çalıştı. Ian kendisini savundu. Neden belden yukarısıyla oyun kurmaya çalıştığını da roundlar ilerleyince öğrendik. İlk roundun sonunda Shavkat Rakhmonov'un sert yumruğu vardı. O yumruk ilk roundu bitirdi. İkinci roundda Ian Garry alçak tekmelere ve istediği oyunu kurmaya başladı. Yere alınamamıştı. Shavkat sürekli sert yumruklar aradığından, tekme atmadığından Ian Garry daha aktif oluyordu. Ian Garry'nin bacaklarına tekmeler çıkarabilir, hareketliliğini kısıtlayabilirdi. 5 round boyunca Shavkat Rakhmonov Ian Garry'nin bacaklarına sadece bir roundda tekme attı dostlarım. 4. roundda 2 defa tekme atmış. Ian Garry'nin bacaklarına tekme atmaması acaba bir sıkıntısı mı var? Ondan dolayı mı bacakları çalışmıyor gibi sorular doğursa da bu adam normalde de alçak tekmeler atmıyor. Bir maç önce Stephen Thompson'ın bacaklarına hiç tekme atmadı. Jeff Neal maçının ilk roundunda yine tekmesi yok. İkinci roundda 2, üçüncü roundda 3 tekmesi var. Bu da büyük bir ihtimalle ilk rounddan sonra bacaklara daha çok tekme atmalıyız da köşeden gelen direktifti. Neil Magny karşılaşması yine bacaklara tekme yok. Cloud Harris maçı 0, Michael Prazeres maçı 0, Alex Oliveira maçı 3 bacağa tekme var. 7 UFC karşılaşması toplamda 16 round, bacaklara attığı tekme sayısı sadece 10. Bu adamın oyun tarzı bu.
Hata mıydı? Evet, Ian Garry'nin bacaklarına çalışmaması bir hataydı. Sürekli sert yumruklarla bitirişi araması bir hataydı. Sonra hatta Shavkat yere gitmek isterken bir anda Ian Garry'nin altında kaldı. Garry arkasına geçti, bacakları uzun olduğundan harika bir body lock kurdu. Çeneye baskı yapmaya başladı. O an gerçekten biteceğini düşündüm. Her ne kadar Shavkat Rakhmonov pes etmese de bayılabilirdi. Burada insanlar şunu kaçırıyor. Shavkat tamam kötü gözüktü, arkasını verdi fakat o vücut kilidinden çıktı dostlarım. Pes etmedi. Ben bunun da takdir edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Öyle bir vücut kilidiydi ki arkasını dönmesine rağmen, oradan çıkmasına rağmen bozulmadı. Orada harika kilitledi Ian Garry, keyifli bir karşılaşmaydı. Sonra hatta dediğim gibi Shavkat'ı ilk defa öyle gördük, kötü gözüktü. Evet ama bu MMA. İslam Makhachev'in de Hamzat Chimaev'in de zor durumlara düştüğünü gördük. Bu oyunun kuralı bu, bu oyunu zevkli yapan bu. Shavkat Rakhmonov'un o kırılmaz aurası artık kırıldı. Bir yıldır dövüşmediği için sıkıntılar yaşadığını söylese de burada ben Ian Garry'yi tebrik etmek istiyorum. Kaybettiğimi düşünmüyorum dedi. Bence haklı, Ian Garry kaybetmedi. İleride bu iki adam kesinlikle tekrar karşı karşıya gelecektir. Shavkat Rakhmonov için soracağımız sorular var. İlki Belal Muhammed karşılaşması. Leon Edwards karşılaşmasında Belal inanılmazdı. O Belal Muhammed kağıt üzerinde Shavkat karşısında favoridir ki bu karşılaşmanın detaylı analizi gelecek. Diğer soru ne zamana kadar bu şekilde devam edecek? Ayakta açıklarının olduğunu biliyorduk ama şimdi yerde de açıklarını gördük. Sürekli belden yukarıya oyun kurmaya çalışıyordu. Bacaklara daldı. İlk anda boynunu kaptırdı. Bir kez de değil. Pes etmiyor doğru, bir şekilde çıkıyor ama günün sonunda vücudu dayanmayacaktır. Daha aktif olmalı. Nisan-Mayıs gibi Belal ile dövüşmek istediğini söyledi. Büyük ihtimalle Ramazan'dan sonra 2025'te welterweight kemerini iki adamın ortasında göreceğiz. Gelelim ana maça. Sadece bir video önce Kai Asakura'nın çok abartıldığını, UFC'nin Japonya pazarını istediğini ve bundan dolayı bu kadar göz önünde olduğunu söylemiştim. Alexandre Pantoja öyle bir karakter yarattı ki bir maç önce mütevazı ve sakin olan o adam Kai'den gelen harika dizleri ve yumruklara rağmen bir adım geriye atmadı. Yüzündeki ifade değişmedi. İkinci roundda rakibinin arkasına geçti ve kolay bir şekilde pes ettirdi. Yeni bir Alexandre Pantoja var dostlarım. Mighty Mouse Demetrious Johnson'a meydan okuması, maç sonrasında Japonya'dan gelip benim kemerimi alamazsın demesi ve yeni saç modeli Alexandre Pantoja'nın tekrar yörüngeye girmesini sağladı. Hatırlayın, iki maç önce bu adam UFC'den özür diliyordu rakibini bitiremediği için. Demetrious Johnson geri dönmeyeceğini açıkladı ama bir şekilde ikna edilir ve geri dönerse sinek siklet tarihinin en büyük karşılaşmasını izleriz. Genel olarak güzel bir kart izledik ve 2025 ile ilgili sorularımız oluştu. Alexandre Pantoja için sırada kim var? 2025'te şampiyonu yenebilen olacak mı? Shavkat Rakhmonov hakkında düşünceleriniz neler? Ian Garry'yi gelecekte neler bekliyor? Sizin düşünceleriniz, yorumlarınız neler dostlarım? Bu soruları sizlere sordum. Siz soruların cevaplarını yorumlara yazarken ben de yavaştan videonun sonuna doğru geliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.